U F O gören masum köylü, koçum benim. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Gemi biraz sola mı çekiyor Kuna?
Bütün dünyayı kaçırmış neler ya. Açın onu! Ne oldu? Kurudunuz kaldınız hepiniz ha? Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk, hangisi yabancı.
Korkma. Oynama.
Fala bakacak mısın?
Soğumuş mu? Nimetle şaka olmaz.
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Of, çok kral sucuk yapmış be. Korkma.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Kimim ben?
Komutan Logar, Komutan Logar, Komutan Logar.
Bu kim?
Kilimcinin kör oğlu. Ne yapacaksın kimsini mimsini? Oğlum etrafımda dönsene lan.
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Ceku.
Bunları neden yapıyorsun?
Çünkü ben psikopatım. Amerikan sineması. Sözüm sana. Yıllarca uzaylıyı başka tanıttın. Onu bir öcü gibi gösterdin. Ama unutma, uzaylı da olsa insan insandır.
Gora, bir uzay filmi. on iki Kasım'da sinemalarda. Vallahi.
Hazır mı?